Kuzey yatakta mışıl mışıl güzel güzel uyuyordu. Ki rüyasında çok güzel bir şeyler gördü.
Yuppi yuppi, yeni Lego oldu. Yuppi yuppi, Lego oldu. Lego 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 Lego.
Ve Kuzey bir anda rüyasında uyanır.
Lego, Lego. Oh!
Ve kapı çalar. <coughs> Tık tık tık.
Kim geldi ya? Lan? Bu nereden geldi ya? Lego mu bu? Oha, Lego beleş.
O sırada Kuzey hemen ablasını arar.
Alo abla.
Efendim Kuzey?
Hani sen diyordun ya benim Lego olsun diye.
Evet.
Ben sana Lego alacağım.
İyi, hemen geliyorum. Evde misin?
Evet, kendi evimdeyim. Hadi gel.
Tamam, hemen geliyorum, bekle beni.
Tamam.
Ya Kuzey Lego olmuş, hemen kapıyı kilitleyeyim. Kuzey. Benim Kuzey. Hadi gel. Hah, geldim.
Gel gel. Bak buradalar.
Oo, vay canına.
Bunu birisi benim kapıma bırakmıştı. Ben de hemen aldım.
Vay canına. Kuzey, o zaman ilk olarak sen kılıç, ben ise tren yapıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Round başlasın. Oo, hepsini döktün, çok fazla var. Şöyle tekerlekler de var. Şunlardan araba yapma, tren yapımına başlıyorum ben. Sen de kılıç yap.
Neden?
Sen kılıç, ben araba yapacağım.
Hayır, ben de araba yapacağım.
Ben tren yapacağım.
Hayır, ben.
Ben de kılıç, sen kılıç yap. O zaman başlıyoruz. Round 1.
Bir şeyler
Şöyle tekerleklerini takalım.
Ben takıyorum.
Ha, tak parçalı. Oh, müthiş. Kuzey, silah nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Üstleri de eklememe lazım. Güzel gidiyor bence. Altını da birazcık daha geniş yapmalıydın. Böyle daha biraz uzun yap. Gerçekçi olsun. Ben de şöyle ilk arabamı tamamladım. Tabii tren yapacağım. Devam ediyoruz. Evet. Aa, bakın trenim oldu benim.
Benimki de oldu benim.
Şöyle yanlardan birleşik yerler.
Abla, Dondur aşağı. Bir saniye arkadaşlar. Heh. Cennet baksana be.
Tekerleğim düştü. Efendim?
Videoyu beğen, abone ol. Üstüne bir de bildirimleri aç. O seni vururum.
Of, benim şu arabalarıma bakın. Şöyle yükler götürüyor. Ve şöyle tekerlekleri var. Traktör aynı. Birbirlerini sabitliler kenarlarında.
Bu da benim silahım.
Silahı kuzeyinde şöyle tutuluyor. Evet. Şöyle benimki de gidiyor. Tekerlekleri de var. Müthiş.
Burada başka yerler de var ama Cenab sen bunları kullanmayacaksın herhalde.
O zaman biraz daha fazla, daha uzun bir yapalım.
Evet.
Ve benimki de bitti. En uzunu bu oldu.
Çuf çuf. Ben de silah ve araba yaptım.
Arabanın silahın üstüne arabayı taksana.
Ben mi?
Hı hı.
Takayım.
Müthiş. Benimkine de bağlayabilirsin. Takalım şöyle.
Olur.
Taktık. Şimdi getir bakalım diğer tarafını.
En başa takacağız ama yok.
En başa takmayalım o zaman. Şöyle iki aradan birleştirdik.
O zaman
Sür. Şöyle sür bakalım.
süreceğiz ama.
Hemen getir birleştirelim.
Burada mı?
Evet. Arayı birleştir.
Çekiyorum.
Müthiş. Çok uzun oldu. Şimdi şöyle güzel bir yol yapalım onlara. Haydi. Evet hazır. Şimdi kuzey yoldan geçiyoruz. Aralarda da boşluklar yaptık metro olsun diye.
Aa, düştü.
Şu da arkadan geliyor. Diğerleri de arkadan geliyor.
Çuf çuf. Beni bekleyin.
Evet, diğeri de arkadan geldi.
Ben de geliyorum.
Diğeri de şu ikisiyle birlikte arkadan geliyor.
Tekeri parçalandı.
Bir şey olmaz, şöyle döndürelim. Woo!
Eh, tekerim.
Evet, o zaman şimdi ne yapalım?
O zaman şimdi savaş yapalım.
Dünyanın en uzun çubuğunu yapalım.
Olur.
Hemen. Ve arkadaşlar,
İsnaf Dohan yürek.
Kuzey'in <laughs> boyu yetmediği için buradan tutuyor. Hatta şu kendimi de göstereyim.
Aynen.
Benden birkaç blok uzun.
Ben
1.40 falan. Bayağı oldu ama.
vallahi benden zaten geçmiş durumda.
Kuzey geçmiş. Beni de geçmiş. Çok uzun bu. Vay canına. Şimdi o zaman ne yapalım?
Ben silah yapalım, şey oynayalım. Neydi ya?
O zaman o silahı da ikinci bölümde yapalım. Vay canına. İkinci videomuzda çok iyi bir silahlar yapacağız. Aç avucunu. Hadi görüşürüz.
Bye.